Evet sevgili arkadaşlar, kötü başlamıştık haftaya. Kötü devam ediyor maalesef. Bir dönüş sinyali henüz alamadım. Ama yani dönüş sinyali olarak şunu söyleyebilirim. Hani sinyal demeyelim de bir gariplik, uyumsuzluk diyelim. Düşüşe verilen uyumsuzluk. VİOP otuz yüzde bir yirmi yedi düşüyor. Ulusal yüz yüzde bir altmış bir. İlginç bir şekilde hep VİOP önde gidiyordu borsada. Ee, çünkü büyük yatırımcı mal boşaltıyordu küçük yatırımcının üstüne. VİOP önce olduğu için shortları açıp açıp duruyorlardı. Şu an millet satıyor, iyice panik ve galeyana geldiler diye anlıyorum. Maalesef başardılar bir kez daha. Üzgünüm, ben engel olamadım. Elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Ee, ya bu seviyeler stop olmak için uygun yerler değildi arkadaşlar. Stop olunacak yer şurasıydı borsada. Ben hani ilk düşüş başlangıcını yine yakalamıştım. Göstereceğim onu bir kez daha. İlk stop olunacak yerler şuralarda arkadaşlarım. Şurası. on bir bin yüz otuz sekiz. Burası. Şurası. Hadi olamadık. Burası. Tamam. Ki uyarmıştım. Bu seviyeler dip artık. Yani dibe yakın, dip demiyorum. Dağılmış seviyeler. Buralarda artık yani şey olmamalıydı. Yani ee, ne diyeceğimi bilemiyorum ki. Ya buralarda artık satıp çıkmak, kurtulmak hiçbir işe yaramaz. Moral bozucu olur. Evet, geçici bir zihinsel rahatlama yaşatır ama zararınızı kalıcı realize edersiniz. Dönüşü tespit ettik ama dibi bulamıyorum. Bir türlü izin vermiyorlar buna. Hayırlısı olsun. Amacına her zaman ulaşır zaten. Şu anda da ulaştılar. Umarım buradan hani kafası kızıp elindeki malı kaptıran olmamıştır. Söylenecek bir şey yok. Ya bu ki sene sonu rallisinin mutlaka yaşanacağını düşünüyorum. Mutlaka. Mutlaka. Ve dolar bazında yüzde elli beş civarıydı. Ucuzluk altmışa doğru şu an bir marj kazanması var dolar bazlı olarak. Ya güzel günler olacak da onun öncesinde iyice rezil etmeden yapmıyorlar biliyorsunuz. Bana sorarsanız arkadaşlar şöyle de bir şey dikkatimi çekti. Bunların yapmaya çalıştığı şey sıkıntı. Yani kredi kartından alamazlar arkadaşlar yedi yüz elli lira. Anayasa Mahkemesi'ne döner bu. Anayasa Mahkemesi kararını uygulamıyorlar. Uygulamadığı yerler oldu. Tayyip Erdoğan uygulamadı, tanımıyorum dedi. Tarihinde iki üç kez bu yaşandı ama bu olmaz. Bu olmaz. Bu durumda olamaz yani. Çok net söyleyeyim. Daha önce de Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği şeyler oldu.
Bunun haricinde şunu söylemek mümkün değerli arkadaşlar. E, bu kadar enayiliğe girmezler diye düşünüyorum. Yani bu kadar şeyliğe girmezler diye düşünüyorum. E, acemilik olmaz diye düşünüyorum. Yani gelire vergi kesilir. Vergi gelire kesileceği için e, kredi kartına yapmadığınız harcama, orada duran bir nakit de yok. Yani harcama yaparsanız kullanılabilir oluyor ki bu bir gider. Gidere vergi kesildiğini dünya literatür ilk kez bunlardan öğrenmiş olmalı. E, duyduk ve rezil olduk bir kez daha gidere vergi konulduğunu. Hani gelire konuluyor da ya vergi gelire konulur. Gelir üstüne devlet ortak olur. Lan gidere vergi konur mu? Böyle bir enayiliğe düşeceklerini zannetmiyorum. Bence burada verdikleri imaj şu. Ekonomi o kadar kötü ki gidere bile vergi koyuyoruz. İşte yeni vergi alanları açmaya çalışıyoruz anlayışı var. Halbuki bütçe disiplini yüksek ve yolunda gidiyor şu an. Türkiye bütçe açığı düşük ülkelerden birisi. Ya bütçe açığı sürdürülebilir bir ülke Türkiye'nin şu an. Yani e, üç yüz açık veriyordu, iki yüz açığa düştü. Bütçe açığı da şimdi yüzde iki civarına falan düşerse bütçedeki denge, e, yani ödemeler dengesi, e, bütçe açığı da iyice yönetilebilir hale gelecek. Hatta son verilere bir bakalım. Neymiş acaba? Türkiye'nin son bütçe açığı, açığı, açık, açığının milli gelire oranı. Bir bakalım. yüzde on birmiş iki bin ikide. iki bin yirmi ikide yüzde bir. Ülke batıkken yüzde bir. Evet. Evet. Ülkenin battığı sene dedi bu iki bin yirmi üç. Milli geliri oran yüzde beş nokta dört. yüzde iki civarına inerse Ocak, Ağustos. Tamam abi, milli geliri ne kadar ya? Hesaplattırma bizi. Aman iki bin yirmi bir deyip duruyor. İlle böyle aratacak. yüzde üç nokta dokuz abi. Tamam. Bu yüzde ikiye falan düşerse iyice e, kullanışlı hale gelecek. yüzde üç nokta dokuz yönetilebilir bir bütçe açığıdır. Yani şu an resmen yine bir algı peşindeler. Ekonomi çok bozukmuş imajı algısı peşindeler. Evet, vatandaşa ekonomi bozuk da makroekonomi düzeliyor diyorum size. Bakın az önce gördünüz yüzde beş nokta iki, yüzde üç nokta dokuz. Yani yüzde yirmi beş azalmış bütçe açığı.
Yani bir nokta üç çarpı dört müydü? bir nokta dört çarpı dört işte. O civar bir şey. Yani yüzde yirmi beş civarı bir azalma var gay-, e, şeyde. E, bütçe açığını gayri safi milli orana, e, bölünmesinde. Yani, e, bu toparlanarak giden bir kalem. Şimdi bence çok dam üstünde saksan vur beline kazmayı oldu. Yani çok gereksiz bir şey oldu. Ee, yani yedi yüz elli lira savunma sanayi bütçesine ayır, ayrılması insanların kartından biraz bu deli dumrula döndü. Vergi de değil bu yani. Deli dumrul vergisi desek bu bir vergi türü değil. Hangi vergi türüne sokacaksınız bunu? Nereye sokacaksınız abi? Vergiler, harçlar, fonlar var. Neye sokacaksınız bunu? Hangi kaleme? Yapmayın ya. Şu an o kadar dramatik değil. Ve gerçekten ekonomi kötüymüş imajı verip vurduruyorlar aşağı. Vurun bakalım beline. E, bence bunun bir sözü verilmiş. Mehmet Şimşek tarafından bir borsa seviyesi verilmiş. Yabancıların girmesi için o bekleniyor. Gösterdim de yabancı takas grafiği de hala artıda. Gördüğü yüzde kırk yüz, maksimum son beş senede. Yüzde kırkın altı, e, zaten yüzde otuz sekizde. Öyle dehşet bir yabancı satışı da yok. Ortadan alımı da var haftalıkta. Ya bekliyoruz ısrarla. Yani neyi beklediklerini ben de bilmiyorum. Bu düzenden ben bir şey anlamıyorum. üç dört kişi bir şey biliyor. Artık onlara uyacağız. İşten bilgi alma şansım da yok. Saraydan adamım yok. Sarayın adamı hiç olmadım. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir zaman olmadım. Hiçbir zaman aynı gemiye de binmedim. Yani sarayın adamı hiçbir zaman olmadım. Ki nereden bilgi alacağım ben bunlardan? Ya insaf ya, vicdan yani. Yazık. Yabancı takas sabah da gösterdim. Bulut dışı açtığı için düşüyor. Dehşet bir düşüş yok. Yüzde kırkta yüzde otuz sekize düşmüş. Adamlar elini ovuşturmuş bekliyor. Bizimkiler de algı yapıp habire borsayı basıyor. Yok İsrail saldıracak. E, sahte düşmanlar gösteriyor. Yok işte olmayan vergi türünden vergi alacak. Üstad bu iş böyle olmaz yani. Düşüreceksen düşür bilelim. Ona göre biz de e, adımımızı alalım, e, yolumuzu yapalım. Yazıklar olsun ya. Gerek yok ki. Yazıklar olsun kardeşim. Hayret bir şey ya. Yazıklar olsun. Bana yani şu son şey muhabbeti bile kurgu gibi geliyor. O kadar dramatik bir ekonomi yok. Ben görmüyorum. Gerçekten dramatik olsa ben size söylerim bunu zaten. Biliyorsunuz benim nasıl bir analist olduğumu arkadaşlar. Genelde korumacı bir insanım. Ee, yani para kazanmaktansa kaybetmemeyi önceleyen bir analistim. Olumsuz kampta olan bir analistim. Ama buna rağmen olumluyum.
Çünkü oyunları iç yüzünü çok çok iyi bildiğim için olumluyum. Hadi bunu net söyleyeyim size yani. Bilmiyorum. Yani şu an moralim daha da bozuldu çünkü bizim küçük yatırımcı Zoka'yı yutmuş gibi görünüyor. Yani net söyleyeyim yani yutmuşlar. Yutmuşlar. Üzgünüm. Üzgünüm. Şimdi belki küçük yatırımcı satıyor. Büyükler hedefine geldiği için pozisyon kapatıyor. Viop otuz bu yüzden daha daha az düşüyor. Bilmiyoruz ki. Net pozisyon sayarız zamanı gelince. Bundan bilgisini verir size yani. Olmaz yani. Yok. Ben kabul edemiyorum böyle bir şey. Evet. Şimdilik durum bu arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bol kazançlar. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Bugün başka video koymam zaten. Ekran dahi izlemek istemiyorum. Hoşça kalın. Yarına kim öle kim kala bakalım. Her şeyin hayırlısı. Hoşça kalın.